Merhaba çok değerli izleyicilerimiz. Köprü geçiş ücretlerine zam geldi. Hangi araç ne kadar ödeyecek? İşte o liste. Karayolları Genel Müdürlüğü 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet köprülerine ait yeni geçiş ücretleri tarifelerini yayımladı. Buna göre her iki köprüden geçiş ücreti de %26 artışla 10,5 liradan 13,25 liraya yükseltildi. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yayınlanan otoyol ve köprü geçiş ücretlerine göre 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet köprülerinde geçiş ücreti %26'lık zamla 13,25 liraya yükseldi. Motosiklet geçiş ücreti de %23,5 artışla 5,25 liraya yükseldi. Yap işlet devlet projeleri arasında yer alan Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Osman Gazi Köprüsü ücretlerine de zam geldi. Buna göre Osman Gazi Köprüsü geçiş ücreti otomobiller için %25 oranında artışla 117,9 liradan 147,5 liraya, Yavuz Sultan Selim Köprüsü geçiş ücreti de 21,9 liradan 27,5 liraya yükseltildi. Değerli izleyicilerimiz, bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Önemli bilgi ve gelişmelere anında ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.